E-Tarifim kanalından herkese merhaba. Bugün size kral tost yapacağım. Kral tostumuzda neler var? Sucuk, salam, kaşar, salça, ketçap, mayonez, ne ararsanız içine dolduracağız. Evde ne bulduysak koyacağız. İlk önce ekmeğimi açtım. İçine e, tereyağımı sürdüm ve şimdi sucuklarımı yerleştiriyorum yavaş yavaş. Yan tarafına da salamlarımı atacağım. Ve bunları pişirmek için kapağımı, tost makinemin kapağını kapatacağım. Evet, gördüğünüz gibi salam ve sucuklar piştiler. Şimdi artık kaşar içerisine koyuyorum. Böylelikle bol kaşarlı, salamlı tostuma erişeceğim. Ama ne dedik? İçine ketçap, mayonez de gelecek dedik. İlk etapta biraz kaşarların erimesi için kapatacağım tostumu. Şu şekilde. Ve biraz eridikten sonra kaşarlar tekrar içine mayonez, ketçap koyacağım. Evet, tostumuzun artık kaşarı iyiden iyiye erimiş. Şimdi ketçap mayonezimizi ekleyeceğiz. Bakalım sonuç ne olacak? Harika gözüküyor. Evet, önce biraz ketçapımızdan ekliyoruz. Çok fazla koymayacağım. Sonra da mayonezimizi ekliyoruz. Ve birbirleriyle karıştırıp ekmeğin içine yayıyorum. Şimdi kapatacağım. Biraz daha bu şekilde tost edeceğim ve tamamlanmış olacak.
Evet, ketçap mayonezden sonra en son rötuş artık. Seven ister koyar, istemeyen koymaz. Ben turşu çok seviyorum. İçerisine birazcık da turşu ekledim ve tostumuz artık yemeğe hazır. Evet, tostumuzdaki görüntü bu şekilde. Herkese afiyet olsun.